Bugünkü Peygamberimizin hayatı dersinde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğduğu çevreyi sizlere tanıtacağız. Peygamber Efendimiz Arap Yarımadası'nda yer alan Hicaz bölgesinde, bölgesindeki Mekke şehrinde dünyaya gelmiştir. Bakın şu an haritada gördüğünüz yer, e, mouse'la işaretlediğim yer Arap Yarımadası'nı oluşturmaktadır. Arap Yarımadası Afrika kıtasıyla, bakın şurada gösterdiğim Libya, Mısır, Sudan, Tunus, bu burasında yer alan ülkelerin yer aldığı kıta Afrika kıtası ve diğer tarafta gösterdiğim şu yer ise Asya kıtasını oluşturmakta. Bakın Afrika kıtasıyla Asya kıtası arasında yer alan bir yarımadadır. Doğusunda Basra Körfezi ve Umman Körfezi bulunmaktadır. Şöyle haritada bir kez daha açalım. Doğusunda Basra Körfezi ve Umman Körfezi bulunmakta. Güneyinde Hint Okyanusu, batısında ise Kızıldeniz bulunmaktadır. Bakın batısında Kızıldeniz, tam şurada da Akabe Körfezi bulunmakta. Üç tarafı denizlerle çevrili olmasına rağmen yarımadanın büyük bir kısmı çöllerle kaplıdır. İklimi sıcak, toprakları kuraktır. Ülkemize göre ise, bakın şurada Türkiye'yi görüyorsunuz. Ülkemize göre ise Arap Yarımadası güneyde bulunmaktadır. O günlerde Arap Yarımadası'ndaki önemli şehir merkezlerinden bazıları ise, bakın Medine, eski adıyla Yesrib, Mekke, Mekke'ye hemen yakın bir yerde Taif, e, Yemen'de San'a bölgesi, Aden, Hayber, Necran, Tebük yine şuralarda e, yer almaktadır. O zamanların iki büyük devleti ise Bizans ve İran İmparatorlukları da Arap Yarımadası'nda Arapların komşusuydu. Arap Yarımadası kabaca üç bölgeye ayrılıyor. Yemen bölgesi, e, Kuzey Arabistan bölgesi ve Hicaz bölgesi. Bakın Hicaz bölgesi de şurada Tebük, Tebük'ten başlayarak Medine'yi ve Mekke'yi, Taif'i içine alan aşağıya doğru, güneye doğru inen bir kısımdır. Şimdi Hicaz bölgesinin özelliklerinden biraz bahsedelim. Hicaz bölgesi Arap Yarımadası'nın batısında yer almakta. Şurada olduğunu zaten söylemiştik. Yarımadanın batısında yer alıyor. Peygamberimiz bu bölgede doğdu. Bu bölgede hangi şehirde doğmuştu hatırlayalım. Mekke şehrinde dünyaya gelmişti Peygamber Efendimiz. Miladi beş yüz yetmiş bir yılında.
Peygamberimiz burada yetişmiş, yaşamış ve peygamberlik vazifesini de burada almıştı. E, ve burada e, daha sonra e, Peygamberimizin biliyorsunuz ki Medine'ye bir hicreti gerçekleşecek ve sonra da burada vefat edecek. Yani bütünüyle Hicaz bölgesinde doğmuş, peygamberlik vazifesini almış ve Hicaz bölgesinde vefat etmiştir Peygamber Efendimiz. Mekke, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu bir yerdi. Kıblemiz olan Kabe Mekke'de bulunuyor. Peygamberimiz ilk vahyi aldığında e, içinde bulunduğu e, Hira Dağı'nın Nur Mağarası yine Mekke'de yer alıyordu. Ve Zemzem suyu da Mekke'de. Medine'ye baktığımızda ise Peygamber Efendimizin söylediğimiz gibi az önce altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret ettiği yer burası. İslam devletini kurduğu yer yine burası. Ee, ve Peygamber Efendimizin vefat ettiği yer tekrarlamak gerekirse yine burasıydı. Hicaz hayat şartları ve coğrafi konum bakımından da Arap Yarımadası'nın bu anlamda en önemli yeriydi. Mekke üzerine biraz daha tekrardan bakacak olursak şehirlerin anası olarak da bilinir. Çünkü Mekke'nin yeryüzündeki bütün yerleşim birimlerinin merkezi ve Müslümanların kıblesi olması nedeniyle böyle bir ifade bulunmaktadır. Onun şehirlerin anası olduğu söylenmektedir. Yine tekrarlıyoruz, bu önemli. Kabe Mekke'de bulunuyor. Peygamber Efendimizin kabri ise Medine'de bulunuyor. Kabe ilk olarak Hazreti Adem tarafından Mekke'de inşa ediliyor. Yeryüzünde mabet olarak inşa edilen ilk yapı. Daha sonra Kabe Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından yeniden inşa ediliyor. Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimizin soyu da e, Hazreti İsmail'e dayanmakta ve oradan da tabii ki de Hazreti İbrahim'e dayanmaktaydı. Kabe'de Hazreti İbrahim zamanından putperestliğin başlangıcına kadar yalnızca Allah'a ibadet ediliyor. Zamanla tevhid inancını kaybeden müşrikler Kabe'yi kendi yaptıkları putlarla doldurarak, doldurarak onlardan medet umuyorlardı. Hatırlayın, üç yüz altmış tane puttan bahsediliyordu Kabe içerisinde bulunan. Daha sonra Mekke'nin fethiyle beraber Kabe putlardan temizlenecekti. Ee, burada tabii ki de put kavramına da girmişken e, daha detaylı bir bilgi de vermek gerekirse, kainatı yaratan ve idare eden Yüce Allah'ın e, varlığına, e, Rablığına şirk koşanlara da burada müşrik deniliyordu. Şirk koşmak da Allah'a ortak koşmak anlamına geliyordu. Yani Allah'la beraber başka varlıkların ilahlığını da kabul etmek, Allah'ın Rablığına başka varlıkların da varlığını denk tutmak anlamına geliyordu. Yani Allah vardır diyorlar ama bununla beraber bu dönemki Araplar başka E, kendi elleriyle yaptıkları putları da ilah kabul ediyorlardı. Yine Zemzem'in burada olduğunu söylemiştik. Kabe yakınındaki kuyudan çıkan Müslümanların büyük, büyük bir değer verdiği bir suydu. E, hikayesi ise Hazreti İbrahim Aleyhisselam e, eşi Hazreti Hacer ile bebeği Hazreti İsmail'i e, çölün sıcağında e, çaresiz kaldıkları sırada Allah tarafından kendilerine Zemzem gönderiliyordu. Yani Hazreti İbrahim eşi Hazreti Hacer ile Hazreti İsmail'i e, bırakmıştı. Daha sonrasında e, su arayışı içerisine geçmişti Hazreti Hacer. Bu sırada susuz kaldıkları bir sırada Allah tarafından kendilerine zemzem suyu gönderilmişti. Şimdi bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.